Orucu yedik bugün. Allah affetsin. Göremiyorum ki ama ya.
Buraya gel istersen.
Çok güneş var Umur. Selam aleyküm. Yine göremiyorum.
Önüne koy.
Göz...
Gözüküyorsun. Niye durdurdun?
Ablam ablam. O kim?
O kim?
Kim lan o? Teşekkür ederim arkadaşlar. Hakan Yar gibi ol.
Oo, teşekkür ederiz.
Sağ ol dostum. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Cansın.
Alayım mı?
Aha, alabilirsin kardeşim benim. Selam ver herkese.
Selam. Manzarayı da göster.
Arkadaşlar avcılardayım. Dur. Nasıl döndürüyorduk lan?
Bayağı onu şeye koysana, kafasının üstüne koysana.
Lan.
Bayağı onu şeye koysana, kafasının üstüne koysana.
Hala çeviremedim ben de.
Çevirdim ya. Kamustaka. Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Yanındakini göster abi. Hi.
Kötü mü abi? Ne kötü? Neyiniz kötü arkadaşlar?
Seni kötü düşünüyorlar olduğunu.
Neden kötüsünüz?
Şimdi şey yab- yabancılar var ya Twitter'da şey. Oğuz yayında bir kızlaydı gördünüz değil mi işte. Bir de şey demişler. Geçen yayında ben bekarım demiş.
Aa.
Ki, nasıl böyle bir şey? Bir de anlamıyorsunuz ne dediğimi de onu da anlamıyorsunuz. Sonra ben garip teoriler üretiyorsunuz arkadaşlar. Yapmayın lütfen.
Ay hava ne güzel ya. İnanılır gibi değil.
İnanamıyorum bu havaya.
Vallahi billahi.
Bekar. Ya siz kafayı yemişsiniz ya. Saçıma ne vurur muyum?
Bir şey ister misiniz abi?
Canının sağlığı varsa bir, bir tane alabilirim.
Sağ ol canım.
Vallahi bir tane var abi, onu da bana benim bana.
O da senin mi?
He Allah.
İyi, Allah bozması kardeşim. Gözlerim mavi. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Adım Cafer. Boyum bir on. Kilom yirmi beş. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Evet evliyim <laughs> arkadaşlar. Mutlu musunuz şu an? Dar pantolon giymemelisin bence. Giymiyorum bayağıdır. Sizden sonra. Beni takip eden kitle bunu yönetti arkadaşlar. Oğuz dedi sakın dar pantolon giyme bir daha. Ara sıra mecbur kalıyorum ama çoğunlukla girmiyorum. Yaş kaç? yirmi altı. Arkadaşlar dünyanın en bekar adamı geliyor şimdi.
Ne orası?
TikTok canlı yayın. Oğlum millet oruçlu hayvan herif ya.
Ben de oruçluyum.
İyi, ni- niyetli misin? Bak, kö- kötü niyetli sağ ol. <laughs> Abi şimdi avcılarda bol mu giydir? Ne giydir oğlum? Evet bugün Arap Osman'la aynı kombini yaptım arkadaşlar.
Bekaroğlu Bekar Zafer yazmış. <laughs> Haypo. Trabzonspor üç bir kazandı. Arkadaşlar dün bir kupon yaptım var ya. Bak on dokuz oran. Size kuponu söylüyorum. Fener, Fener karşılıklı gol var. Ee, Sivasspor kaybetmez dört buçuk alt. Ondan sonra Trabzon kazanır. Arsenal Luton Town maçı vardı. Luton Town gol atamaz. City maçını City kazanır dört buçuk alt oynadım. dört bir bitti.
Sen ikisini birden mi giydin?
Ha?
İkisini birden mi giydin sen?
Ha. Niye lan?
Yanmadın mı lan?
Yok bu oğlum. Versene arkama atsana. Paşa. Anlam ayrı kuponlardan. Oha oğlum şal mı?
Oo, çok yakıştı ama he.
Şal mı lan? <laughs> Kardeşim deme anısı var hesabı. Lina. Gözünü göster. Arkadaşlar bugün fotoğraf çekinmeye çalışacağım. İnşallah iyi çıkabilirim. Sonra post atmayı düşünüyorum. Gwapo ne demekti ya? Biraz Gwapo Filipince.
City'de sol bek vardı ya.
Şey değil miyiz lan o?
Filipince. Guapo.
Gwapo. G W A P O. Ha, yakışıklı demekmiş.
Yakışıklı demek.
Ha. Bir de üç tane dişimi çektirdim arkadaşlar. Şuradan. O yüzden rahat konuşamıyorum. Üç tane ya. Ve morarmamasını ablam çok şaşırdı.
Aşırı, aşırı şok.
Morarsaydı düşüklük olur değil mi?
Ne kanka?
Yani güçsüzlük olurdu morarsaydı.
Tabii gerek yok.
Oha kameraya mı çektirdin? Dişlerimi mi çektirdin? Yok be. Evet uçuk oldum yine.
Bak Filipince evet ne demekmiş.
O. <laughs>
O. Oho.
Ne demekmiş?
O.
O.
He.
İki tane O.
Bir tane o.
Oo.
Filipince evet ne demek? O.
Aa, amca denize girmiş baksana.
Dostum harbi kafayı yemişsiniz siz ya.
Bak denizde Dagat.
Dagat.
O zaman Dagat. Familya. Dagat Familya.
Niye sadece kafanı gösteriyorsun? Nereye mi göstereyim başka?
Vay hesabı. <laughs> Dostum buna da birazcık cin olacaktı. Ramazan olmasaydı.
Bardak nasıl?
Güneş altında üf.
İki bardaktan sonra yürüyemezdim muhtemelen. Neyse.
Oo, güzel olurdu. Tam var ya.
Yürü, yüreğim ayrı.
Cin ve ananas ya benim favorim.
<laughs>
Vodka ile ananas çok güzel oluyor.
Biraz da şey sade soda ya da Sprite. Güzel oluyor.
Tam benim havalarım. İki yudum içeceğim ve sarhoş olacağım.
San, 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 San Pellegrino da koyabilirsin.
Aynen.
Güneş altında nasıl olurdum ben şimdi? İki yudumda.
Üü, patates. Zafer bir tane bira içiyor güneşin altında paket.
Güneş altında hiç
Aa,
Kara, ka,
yaramıyor bana.
sen güçsüzsün o zaman.
akşam akşam içsin, iki litre vodka içsin, iki litre rakı
İçerim.
Ha, güneş güneş tabii canım ekstra şey.
içsin, hiçbir şey olmaz. Bir... <laughs> O zaman çok kötü oldum.
Güneşe.
O kız kim?
Ablam.
Hava kaç derece şu an?
Al moruk. Arkadaşlar kapatıyorum ben, göremiyorum ya.
on dokuz dereceymiş.